Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beesu. Bugün sizlerle Xilonen'in patch öncesi dalışıyla <laughs> beraberiz. İnanılmaz bir karakter. Gerçekten artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani ben karakteri hiç sevmedim. Görünüş olarak diyorum tabii. Biraz animasyonları falan bana çok basit geldi. Önceki videoda söylemiştim. Fakat Kitty bu kadar O P olan bir karakter olamaz. O P demeyeceğim demiştim ama gerçekten çok güçlü ya. Yani okuduğumda anlayacaksınız. İnanılmaz. Karakter her şeyi yapabiliyor. Kesinlikle Kazuha yok oldu söyleyeyim size yani. Kazuha'dan yüzde yüz daha iyi. Şimdi göreceksiniz karakterin neler yapabildiğini. O yüzden direkt videoya geçelim isterseniz. İyi seyirler. Düz vuruşlarıyla başlayalım. Düz vuruşları çok karmaşık değil. Normalde düz vuruş yapıyorsunuz. dört adet animasyonu var fakat bu Blade Roller yani kaykay moduna geçtiğinizde Geo vuruşları yapabiliyorsunuz. Geo infuse'lanıyor ve bu efekt kimse tarafından üzerine geçilmiyor. Yani override'lanamıyor. İşte Bennett'tir, Candice'tir bunlar sizi override'layamıyor. Böyle bir düz vuruşa sahip. Element yeteneğine bakalım. Ve şimdi gelelim asıl sıkıntının başladığı yere. Size sayıları dokuz level için baz alarak söyleyeceğim ki daha rahat anlayın diye. Xilonen'in E'si Yohal Scratch. Yohal Scratch şöyle bir şey. Yani siz Xilonen'in bu kaykay moduna geçiyorsunuz. Element yeteneğinizi kullanarak vuruşlarınız Geo Damage'a dönüşüyor. Şimdi Xilonen'in üç tane durumu var. Bu üç durumlar etrafa ses dalgaları yayıyor ve bunların şekillenmesinin ana maddesi sizin partinizdeki üyelerin elementleri. Yani atıyorum Pyro, Hydro, Cryo, Elektro olabilir. Bunların her biri size bir tane bu üç sampler dediğimiz şeyden veriyor. Yük gibi düşünebilirsiniz bunu birazcık. Xilonen bu tetiklemeler sırasında pasifi sayesinde az sonra söyleyeceğimiz Night Soul Point'lerini tekrardan yenileyebiliyor kendi kendine. Night Soul Point'leri maksimuma ulaştığında bu üç tane tuttuğu efekti de bir anda açığa çıkarıyor ve on beş saniye boyunca bu efektler sürüyor. Şimdi bu efektler ne yapıyor derseniz bu efektlerin olayı şu. Aktifken yakındaki düşmanlara karşı element rezistansları var biliyorsunuz. Elementlere karşı tüm düşmanların dirençleri var. Bu dirençleri kırıyor arkadaşlar. Yani Kazuha'nın yaptığı bufflamak ki kendi direnç de kırıyor biliyorsunuz. Kazuha bufflarken direnç kırması tabii kendi karakterle ilgili değil. Onun kendi Viridescent seti takarsanız yapıyor bunu. Direnç kırmasının olayı şudur. Yani normalde oyunda bu kadar direnç kırabilen gerçekten hiçbir karakter olmaması lazım. Normal koşullar altında tabii ki. yüzde otuz üç direnç kırıyor arkadaşlar. Tam tamına yüzde otuz üç direnç. Bu direkt olarak karşınızdaki düşmanın neredeyse genelde bu şey olur. Mesela atıyorum Dendro ile de Dendro bir düşman var karşınızda. Yani bunun dirençleri yaklaşık tabii her düşmana göre değişebilir ama yüzde otuz veya elli civarında bir şey maksimum. Yani bu demek ki direkt olarak sahip olduğu tüm direnci kırıyorsunuz. Ha direnci tabii yüzde otuz üçün altındaysa ne olur? Bu eksiye düşer ve size bonus olarak gelmeye başlar. Böyle bir sistem var direnç kırmada. Bu yüzden inanılmaz bir hasar artışı sağlayacağını düşünüyorum kesinlikle. Gerçekten çok O P.
Tabi bunun şöyle bir dezavantajı olmuş ki olmalı da bence. Element tiplerinin üst üste stacklenememesini koymuşlar. Yani çok O P olurdu zaten, böyle bir şey olmamalı. Ekstra olarak da Xilonen bu efektleri tekrardan tetikleyebiliyor alan dışında olsa bile. Şimdi Xilonen'in bu Night Soul Point'leri yerken neler yapabildiğine bakalım. İki tane durumu var tekrardan. Bu kaykay moduna geçiyorsunuz. Hızınız artıyor. İşte tırmanma hızınız artıyor. Yüksek hızlı yerlerden düşebiliyorsunuz. Hızlı atlayabiliyorsunuz yukarıya doğru. Bildiğiniz bir leopar, yani ocelot. Gerçi tam da bir leopar denir mi bilmiyorum. Leopar türünden, leopar ailesinden bir şey diyeyim size. Gezi hızınız artıyor komple. Yani bu Kinich işte zıplayabiliyor, Mualani suda yüzebiliyor derken Xilonen de dağlara kafasına göre çok hızlı bir şekilde tırmanabiliyor diyelim. Öbür durumundan bahsedersek, öbür durumu da şöyle. dokuz saniye boyunca bir limiti var bu Night Soul'ları tutma limiti. Night Soul'ları dokuz saniye boyunca kullanmadığınızda element yeteneğiniz kapanıyor gibi bir şey yani. Ve tüm Night Soul'larınızı kullanamadığınızda da pasifiniz devre dışı kalıyor. Birazdan pasife geçeceğiz zaten. Yani element yeteneği gerçekten inanılmaz ki pasifleri okuyacağım, Constellation'ları okuyacağım. Harbiden kafayı yiyeceksiniz yani böyle bir karakteri niye yaptınız diye. Bakalım arkadaşlar, devam edelim. Hemen Elemental Burst'ümüze devam ediyoruz. Ocelotlus Point diyelim Element Burst'ümüze. Element Burst'ümüzün yine bir çok özelliği yok. Çok karmaşık bir şey değil. Bizim iki tane bu Source Sample yükümüz varsa o an Source Sample kastığımız yükümüzün elementi bize heal basmaya başlıyor. Yani karakterimizin defansından etraftakilere heal basıyoruz. Evet, karakter hem buff atıyor hem heal atıyor. Bak birazdan bir şeyler daha söyleyeceğim, kafayı yiyeceksin, iyi dinle. Sonrakine geçiyorum. Eğer bu iki yükten az ise etrafa hasar vuruyor. Abi yani yapmayın arkadaş, bu ne ya? Yani o kadar çok, bak şu ana kadar saydığım şeyler rezistans kırıyor, direnç kırıyor, takımı heal'lıyor, kendini heal'lıyor, alana hasar veriyor. Yani gerçekten anlamıyorum. İnanılmaz ya. Bir de defans karakteri. Abi bu karakter ölmeyecek bir de gerçekten yani. Bunu almayıp ne yapacağız ki? Bunu almak zorundasınız yani. Takımınız bununla o kadar güçlenecek ki anlatamam. Birazdan okuyacağım. Harbiden diyeceksiniz tamam diye. Yani Burst'ı da böyle dediğim gibi çok karmaşık bir şey değil. Hemen pasiflerine geçelim. Şimdi gelelim pasiflerine arkadaş. Heh, şimdi bir de pasifi var değil mi bunun? Daha hani o kadar özellik saydık. Daha pasifi var. Daha Constellation'ı falan var yani. İlki Netotilizitli Echoes diyeyim. Yani tam emin değilim ama Night Soul Blessing durumundayken, yani bu kaykay modundayken normal ve plunge ataklarımız şöyle bufflar kazanıyor. Eğer bizim iki tane Source Sample yükümüz varsa her düşmana vurduğumuzda otuz beş Night Soul Point kazanıyoruz. Arkadaş Night Soul Point bitmiyor. Sonsuza kadar geziyorsun. Sınırsız bir Night Soul Point var anlamadığım. Böyle sonsuz yani, kafana göre kullanıyorsun. Kafana istersen gez, istersen takım arkadaşına buff at. Bitmiyor arkadaş. Bu sürekli bitmiyor yani. Peki ikiden azsa ne oluyor? ikiden azsa da vurduğunuz hasar düz vuruş ve plunge için yüzde otuz artıyor. yüzde otuz. Gerçekten yüzde otuz yani. Hani diyorsan Ben bunu D P S oynayacağım. Al abi yüzde otuz buff'ını, tüm takımı Geo yap, kafana göre oyna. Basit yani. Bu kadar basit bak işte. Aldınız ya mesela siz Kazuha Mazuha ya kim abi, Furina mı? Boş. Boş karakter. Şu ne ya? Adam oyundaki her şeyi yapıyor şu an. Ve bunu bufflıyorlar hala. Gerçekten bufflıyorlar. Bak nerfledikleri kısım da var. Buffladıkları kısım da var. Bu buff nerf işine de geleceğim sizin şimdi. Tekrardan devam edelim. İkinci pasifimiz Portable Armored Shield. Night Soul yine Blessing State'teyken, Kaykay'dayken puanlarımız, bu Night Soul pointlerimiz tam noktaya ulaştığında, fulllediğimizde Burst'üyle bir efekt yapıyor karakterimiz. Bu efekt her on dört saniyede bir tetiklenebiliyor. Herhangi bir takım arkadaşımız Night Soul Burst basarsa Xilonen'in defansı yüzde yirmi artıyor arkadaşlar. yüzde yirmi babalar gibi defansınızı da kullanın buradan. Şimdi üçüncü pasifimize geçelim. Night Realm's Gift Blessing of Forge Fire. Xilonen'i takımınızdaki farklı bir karakterle değiştirdiğinizde, tabii etrafta Phlogiston mekaniği olan, bu Natlan'daki aletlerden olan, bize ateş ruhu veren şeylerden varsa bir anda karakteri değiştirip ona geçebiliyorsunuz ve karakter direkt olarak yirmi Night Soul Point yeniliyor. Yine Night Soul Point yeniliyor artık, zaten biliyorsunuz bu karakter Night Soul Point basıyor. Kalpazan bir karakter yani gerçekten. Bu efektinde dört saniye bir limiti var. dört saniye bayağı kısa bu arada bu efekt için. Ve Yohal Scratch özelliğini kullandığında bu limit dokuz saniyeliğine artıyor Night Soul Point limiti kazanabileceğiniz. Ve şunu söyleyeyim. Natlan'da Xilonen dağa tırmanırken Night Soul Blessing modundaysa stamina yemiyor. Stamina yemiyor. Dağa tırmanırken stamina yemiyor. Yani böyle bir Exploration karakteri yok. Gerçekten bu üç ilk üç karakteri alırsanız Natlan'da sandık toplamanız her alan geldiğinde ben söyleyeyim bir saat falan sürer maksimum. Her şeyi toplamanız net bir saat falan yani. Koca haritayı bir saatte halledersiniz. Bu kadar basit. O kadar iyiler ki şu an karakterler Explore için. Zaten her şeyi yapıyor, bir de üstüne Explore basmışlar karaktere. İnanılmaz bir şey. Pasifler de böyle. Bundan sonra da Constellation'lara geçiyoruz. Orada zaten hepimiz artık deriz tamam bu karakter olmuş. Biz oyunu bırakalım deriz. Furina'yı falan direkt sileriz oyundan. Orada anlayacaksınız benim dediğimi. Constellation bir. Sabbatical Praise. İlk Constellation'ımızın şöyle bir özelliği var. Night Soul Blessing durumundayken bizim bu Night Soul Point'leri harcama durumumuz yüzde otuz azalıyor ve alabileceğimiz limitte yüzde kırk beş artıyor. Yani Cons bir çıkarırsanız böyle sonsuza kadar dağa tırmanabilirsiniz. Böyle tüm dağlara tırmanın, tamam mı? Alp dağları, işte Çili dağları, böyle bir şeyleri, Ağrı dağı falan her yere tırmanın. Ya böyle bir şey yok gerçekten. Tüm dağlara sınırsız tırman yani. Sonsuza kadar dolaşabilirsin bu karakterle. Cons bir yetmediyse Cons ikiye geliyorum. Chius Mix. Xilonen'in yine bu source sample'ları aktifken tüm parti üyelerimiz, bu efektleri söyleyeceğim şimdi. Her bir element türüne göre buff'lar alıyor. Karakterimiz Geo ise yüzde otuz crit rate, Pyro ise yüzde kırk atak, Hydro ise yüzde kırk max H P, Cryo ise yüzde elli crit damage, Electro ise da yirmi enerji yeniliyor ve element burst'ünün cooldown'ı beş saniye azalıyor. Arkadaşlar harbi manyak falan mısınız? Bu böyle bir şey değil yani. Hani tamam, Power creep anladım ama bu böyle bir şey değil yani. Bu kadar değil. İnanılmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Constellation iki yani. Bak altı değil iki. Bu ben değil, bu altı özelliği bu arada. Bu kesinlikle Constellation iki değil. Bu bir altı yani. İnanılmaz iyi. Bak Constellation iki çıkarabiliyorsanız yüzde yüz çıkarın. Kesin çıkarın. Böyle bir şey yok. Bak bana güven. Cons ikiye bas. Her şeyi sal. Mavuika falan. Yo yo boş. Capitano. Anlamsız. Buna bas. Cons iki. Evrendeki tüm karakterleri yok edecek bu. Ben bir şey demiyorum. Gerçekten inanılmaz bir power creep yani. Kazuha yok oldu bu arada. Bunun Cons ikisini alırsan Kazuha'nın Cons ikisi bomboş bir şey. Ne veriyor ki? E mi mi veriyor? İki kere E mi basabiliyorsun? Kimin umurunda yani? Crit damage veriyor adam. Crit rate veriyor. otuz, kırk, elli, kırk H P max. Çüş yani. Üçüncü <laughs> Constellation'ımıza geçelim. Tonal Poilaz Loop. Bu zaten Yohal Scratch'in level'ını arttırıyor. on beşe kadar max level'ını. Dördüncü Constellation'ımız Social Strands. Xilonen Yohal Scratch özelliğini kullandığında tüm parti üyelerimize Blooming Blessing efekt veriyor on beş saniyeliğine. Bu efekt ne yapıyor derseniz Charged Plunge ataklarımızı Xilonen'in defansından yüzde altmış beş arttırıyor. Bak Charged Plunge. Aklınıza biri geldi mi? Evet, Xiao. yüzde altmış beş. yüzde altmış beş. İnanılmaz bir buff. Cons dört de bozuk. Bu efekt altı kere tekrardan triggerlanabiliyor bu arada bozulmadan. Bir düşmandan fazlasına vurursanız bu triggerlanma sürekli artıyor düşmanların sayısına göre, vurduğunuz sayıya göre ve her partinin üyesinin de üzerindeki stack farklı sayılıyor. Ama bunlar sizin için hiç umurunuzda olmasın yani. yüzde altmış beş buff atmışsınız. Ondan önce de Cons iki çıkarıp bir sürü crit rate damage falan filan bir sürü buff atmışsınız. Kimin umurunda? Hiçbir şey olmaz. Constellation beş Taletchutlis Crossfade. Bu da yine bizim Ocelotl Point'imizi maksimum level'ını on beşe çıkarttırıyor. Constellation altı. Imperishable Night Carnival. Xilonen Night Soul Blessing efektindeyken, kaykay durumundayken, koştuğunda, atladığında veya işte tırmandığında falan filan, tırmanırken zıpladığında ya da normal ve plunge attack vurduğunda Imperishable Night Blessing diye bir şey kazanıyorsunuz, bir efekt. Bu efekt de şöyle bir şey yapıyor. Sizin bu Night Soul Blessing durumundaki işte puan falan kasacaktınız ya, onun limitini komple kaldırıyor. Diyor ki sen koş, vur. Ben sana limit koymuyorum. Senin puanlarını da harcamıyorum diyor beş saniye boyunca. Bu beş saniye içerisinde de Night Soul Blessing limitinin, o harcama limitimiz var ya, bunun bir süresi var. Süreyi durduruyor. Puanları harcatmıyor. Stamina'yı da harcatmıyor. Night Soul pointlerimiz de maksimuma ulaştığında yüzde üç yüz defansıyla Xilonen normal ve plunge atakları vuruyor. Ve her on beş saniyede bir bu efekti alabiliyor. Yani bilmiyorum, Cons altısı da çok güçlü ama Cons dört ve ikide ben takılı kaldım. Yani böyle bir buff'ı gerçekten Cons iki ve dörde koymuş olmaları, bu karakteri seven arkadaşlar alın yani. Vallahi hiç tereddüt etmeyin. Cons iki kesin alın. Cons dördü hadi bilmiyorum. Xiao falan filan çok da kullanacağınızı düşünmüyorum. Çok charged attack oynayan karakterimiz de yok. Ama Cons iki inanılmaz bir buff. Yani bunu kaçırmak gerçekten saçmalık olur. Karakteri sevdiysen Cons ikiye bas. Full. Şimdi size silahına geçeceğim. Silahını da biraz konuşalım. Silah da O P. Kesinlikle zaten. Onu da göreceğiz artık yani. Ben bir şey demiyorum şu an. Hadi silahına bakalım. İlk olarak bazı böyle özelliklerini söyleyeyim. Silahın ismi Peak Patrol Song. beş yüz kırk iki saldırıya sahip, yüzde seksen iki nokta yedi defans veriyor. yüzde seksen iki nokta yedi, evet. Bayağı bir defans veriyor. Bu pasifi biraz değişti. Ona göre okuyacağım. Ode to Flowers gibi bir efekt kazanıyorsunuz. Normal ve plunge ataklarınız düşmanlara vurduğunda defansınız normalde yüzde altı artıyordu. iki stack olabilecek şekilde bunu yüzde sekize çıkarttılar. Yani sekiz sekiz on altı arkadaşlar. altı saniye boyunca yüzde on altı defansınız artacak. Düşmana sadece vurmanız yeterli bunu tetiklemek için. Ve her zaten sıfır nokta bir saniyede tetiklenebilir bir özellik bu. Bu efekt iki stack ulaşırsa, iki tane stack'iniz olursa, yani iki kere vurursanız düşmana, Xilonen'in her bin defansı için tüm parti üyelerinin tüm element damage bonusu yüzde on iki artıyordu. Tabi yüzde sekize düşürdüler. Dediler ki ulan biz ne yapıyoruz? Allah'a şükür. Yani mantıklı değildi zaten. yüzde on iki tüm takıma, tüm element damage bonusları hepsi. Yani yüzde sekiz gayet yeterli. Umarım arttırmazlar tekrardan. Maksimum bu yüzde otuz altıya kadar birikebiliyordu on beş saniye boyunca. Bunu da yirmi beş nokta altıya düşürdüler. Çok normal olarak tabii ki. Şimdi Constellation ikisine tekrar bir dönüş yapacağız. Orada da bir düşme oldu. Normalde kırk crit rate veriyordu ve elli crit damage veriyor demiştik. Onu otuza düşürmüşler rate'i, damage'ı da kırka düşürmüşler ki yapılması gerekiyordu yine. İnanılmaz güçlü çünkü. Yani artık bu nerfleri görelim. Mantıklı değil. Kesinlikle mantıklı değil. Olmaması lazım yani. Evet, şimdi gelecekten geliyorum. Arkadaşlar MiHoYo çok ilginç bir şirket. Constellation ikisini bufflama kararı almışlar. Evet, gerçekten bufflamışlar. Geo için damage veriyordu hatırlıyorsanız. Bunu yüzde elliye çıkartmışlar crit rate'ini. Pyro'nun atağını yüzde kırk beş yapmışlar. Max Hydro, Max H P veriyordu. yüzde kırk beş olmuş kırktan. Cryo'nun verdiği crit damage da elliden altmış olmuş. Electro'nun yenilediği enerji limiti yirmi beş olmuş. Ve Elemental Burst'ünün azalttığı süresi de Elektro için söylüyorum, altı saniye olmuş. Abi altı saniye. Direkt yarısı. Herhangi bir ultinin neredeyse yarısı. Ya inanılmaz ya. Yani tam diyordum ki evet, nerf gelmiş, çok mutluyum. O kadar da abartmamışlar. İçine sıçmışlar. Ya böyle bir şey olamaz bak. elli falan yani. elli rate, altmış damage. Bakın bunlar size çok büyük rakamlar gibi gelmiyor olabilir ama Constellation ikide inanılmaz rakamlar. İnanılmaz bir sayı yani. Constellation iki için olmaması gerekiyor gerçekten bunun. Bunu neden buffladınız? Umarım sonraki günlerde nerflenir. Ben açıklamaya koyarım nerflenirse ama şu an için böyle. Yani harbiden kafa yediler şu an.
Delirdiler yani. Böyle bir şey yok. Muhtemelen bu Genshin'in C E O'sunun falan fikri yani. Bunun sevdiği karakter falan olması lazım böyle bir şey olması için. En sevdiği karakter muhtemelen. Direkt Genshin C E O'sunun en sevdiği karakter Xilonen. Dediğim gibi tüm Kazuha, Furina falan filan bunların verdiği buff şunun yanında hiçbir şey oldu. Constellation ikisinin yanında ki kendisi de çok güçlü. Kendisini de hiç azaltmayalım. Direkt olarak Kazuha ile değiştirilebilir. Kazuha'nız çöp oldu. Tabii kullanılabileceği bir sürü takım var ama Xilonen'iniz varken ben Kazuha kullanacağınızı düşünmüyorum. İkinci bir Abyss alternatif takımında kullanırsınız artık. Kazuha'sı, Furina'sı, konsol olan arkadaşlar için çok üzgünüm. Constellation iki Xilonen gelirse gerçekten sizin karakterleri bayağı geçecek. Umarım bir değişikliğe gidilir. Bu raddeden sonra ne kadar gidilir bilmiyorum. Yaklaşık ben videoyu çektiğimizden itibaren on beş böyle on altı gün falan olması lazım banner'ın bitimine. Bakacağız artık, göreceğiz ne var ne yok. Orada tekrardan bir şey değişirse konuşuruz ufak bir videoda veya açıklamada. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Silahını da anlattık size. Silahı da O P, karakter O P. Kesinlikle basmanızı öneririm. Ben sevmememe rağmen öneriyorsam siz anlayın artık ne kadar O P olduğunu, ne kadar alınması gereken bir karakter olduğunu. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Like atabilir, yorum atabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Ekstra olarak Kick kanalı açtık bir tane. Oraya da takip ederseniz sevinirim. Belki orada yayınlar yaparız. Bunun hakkında da yorum yaparsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.